Merhabalar, bugün 352 Medya'da Galatasaray'ın Ajax galibiyetini konuşacağız. Ya neresi başlayayım, nereden başlayayım bilmiyorum ki. Ya Osimhen, oğlum sen ne biçim bir adamsın ya? Marvel karakteri misin, nesin? Ne yaptın lan sen dün? Tek başına darmadağın ettin ya. Şu an senin sayende Avrupa'da herkes Galatasaray konuşuyor. Ve seni de konuşuyor. Bak şu an Avrupa'nın önde gelen forvetleri var ya. Haaland, Mbappe, Gyökeres, Ekitike. Bak sen onların hepsini geride bıraktın. Bak şu an onlardan daha çok gol attın Devler Ligi'nde. Helal olsun sana. Vallahi helal olsun sana. Gerçekten diyorum, bir Marvel karakteri gibisin. Süper kahraman. O elin, kolun, bacakların hiç mi rahat durmaz senin ya? O birinci golden nasıl tuttun, mermiye kafa attın? Vallahi helal olsun sana. Yani sana 75 değil, 80 değil. Vallahi neler verseler azmış. Vallahi Galatasaray Napoli baya baya bir kazıklamış. Ama takımın mücadelesine dönersek Galatasaray dün ikinci viteste kendisini hiç yormadan hafif hafif, güzel güzel, rakibinin gücünü de bilerek, kendi gücünün, kudretinin de farkında olarak, yıldızlarla dolu bir kadrosu var çünkü. Galatasaray çok hafif, yavaş yavaş, çok hak ettiği, çok net, çok temiz bir galibiyet aldı. 9 puana çıkardı puanını. İlk 12 garantiledi gibi ilk 8 hayalleri kurmaya başladık. İlk 8 hayalleri kuruyoruz. Bakalım Galatasaray ilk 8'e de çıkacak mı? Ama fikstüre baktım, Galatasaray'ın ilk 8'e çıkma ihtimali çok yüksek. Saint-Gilloise maçı var kendi evinde. O maçta da aynen dünkü gibi. Çünkü ilk Frankfurt maçında konsantrasyon sıfırdı. Neredeyse 4 golü herkes kendi kalesine attı. Ama Liverpool maçıyla başlayan, sonra diğer maçlarla Bodo Glimt ve dünkü Ajax maçıyla başlayan yüksek konsantrasyon sayesinde Galatasaray ilk 8'e çıkacaktır. Ama burada önemli bir şey, özellikle söylüyorum, yüksek konsantrasyon. Geçen sene Avrupa Ligi'nde Galatasaray'ın kadro kalitesi Avrupa Kupası'nı geçen sene bile almaya çok fazla yeterdi. Ama Galatasaray bir anda konsantrasyonu kaybetti. Hem ligde kötü gidişat, hem Avrupa Ligi'nde kötü gidişat. Galatasaray Avrupa Kupalarına veda etmişti. Ama bu sene çok farklı bir sene. Çok farklı bir Galatasaray var. Çok farklı bir Okan Hoca var. Okan Hoca ve takım konsantrasyonunu hiç kaybetmiyor. Buna maşallah diyelim. Eğer böyle olursa Galatasaray'ın zaten yıldızlarla kurulu bir kadrosu var. Şampiyonlar Ligi'nde çeyrek final, yarı final belki nasip olur. Belki daha üstler bile olabilir. Bunların hiçbiri sürpriz değil bugünkü kadro için.
Dün maçın özelinde konuşacak olursak dün Osimhen kadar konuşulması gereken kişi de Barış Alper'di. Barış Alper Galatasaray için nasıl önemli bir karakter ve nasıl önemli bir oyuncu olduğunu dün maçta kendisini gösterdi. Dün Okan Hoca ilk yarıda Barış'ın taraftarla biraz arası bozuktu. Çok da kendisini gösteremiyordu. Bu tepkilerden dolayı olsa gerek. İlk yarıda Barış'ı yedek kulübesine çekmişti. İkinci yarıda Barış'ı oyuna attı. Barış'ın oyuna girmesiyle beraber Barış fizik gücünü, hızını kullanarak mesela o ilk aldığı penaltıda blokladı kişiyi. Sonra arkasını dönüp gidebildi. Barış'ın böyle özellikleri var. Osimhen'in attığı golün penaltısını Barış Alper kazandırdı. Zaten o kişi eliyle vurmasaydı muhtemelen Osimhen onu tamamlayacaktı. İkinci penaltıyı da Barış Alper'in şutu sayesinde oldu. Barış Alper muhteşem bir karakter. Sayın Dursun Özbek'in astronomik rakamlara rağmen Barış Alper'i niye satmadığı çok açık ortada. Barış Alper Galatasaray için çok önemli bir oyuncu. Özellikle Avrupa mücadelelerinde Barış Alper'in yüksek konsantrasyon ve fizik gücüyle Galatasaray'ı çok önemli katkılar vereceğini düşünüyorum. Dün zaten 43 yaşında bir kalecileri vardı. Diğer oyuncuları baya baya genç, tecrübesizler. Ajax yeniden bir yapılanma içerisinde. Şampiyonlar Ligi'nde 0 puanı var. Onlar da Galatasaray'ın gücünü biliyorlardı. Zaten Avrupa medyası ve diğer şeylerde Galatasaray mutlak favoriydi. Zaten mutlak favori gibi oynadı. Net bir galibiyet aldı. Singo sahalara geri döndü. Bir aydır yoktu. Ama Singo çok güzel bir şekilde geri döndü. Muhtemelen gözler Avrupa kulüpleri tarafından Singo'ya da dönmüş durumda. Galatasaray'ın kadrosu şu an Yıldızlar kadrosu için Los Galacticos. Eminim Galatasaray kadrosunu daha da güçlendirecek. Bu senede seneye de Avrupa'da güzel işler yapacak. Sadece Galatasaray değil, başka temsilcilerimiz de var Avrupa'da. Bugün Fenerbahçe'nin Avrupa mücadelesi var. Ben Fenerbahçe ya galibiyette ya da beraberlikte ama asla yenilmeyeceğini düşünüyorum. Fenerbahçe'nin Galatasaray kadar iyi olmasa da onların da çok iyi bir kadrosu var. Konuştuğum arkadaşlarım, Fenerbahçeli arkadaşlarım ilk günden Tedesco'yu, hocayı eleştirmeye başlamışlardı. Ben herkese sabırlı olun. Bu takımın çiçeği burnunda bir başkanı, çiçeği burnunda bir hocası var. Bu takımın üstünden Ali Koç ve Mourinho geçti. Sabredin, takım oturacaktır. Takım yavaş yavaş oturmaya başladı. Bugün Avrupa'da da gerekeni yapacağını düşünüyorum ben Fenerbahçe'nin. Ha dün spor yorumlarına bakarken böyle şey gördüm ben. Bazı yorumcular aslında çok da haklılar. Manyelci Mourinho'nun tersine manyel, düzüne manyel. Adam bunlarda üstad. Benfica'yı 4 maçta da 0 çektirdiğini gördük. Dün de yenildiler.
Mourinho, artık senin işin bitti. Senin son duraklarındı Fenerbahçe ve Benfica. Sen geldin, alacağını aldın, yapacağını yaptın. Futboldan başka artık her şeye odaklandın. Sen şu an Ezel karakteri gibisin. Ezel karakterindeki o yakışıklı Serdar var ya, sen onun aynısısın. Sen artık yakışıklı Serdar kızlarıyla beraber şehir şehir dolanıp Eyşan'la milletin başına çorap örerken sen bugün teknik ekibinle beraber kulüp kulüp dolaşıp onların başına çorap örmeye başladın. Sen bugün futbolun yakışıklı Serdar'ısın. Artık Avrupa futbolu senin için bitti. Sen artık bu saatten sonra Arap kulüpleri bile zor alır. Muhtemelen almayacaklar. Sen rezil, kepaze bir adam olduğunu tekrar gösterdin. Geçen sene zaten bizim ligi aşırı derecede aşağılayarak ve Fenerbahçe'nin kafasından aşağı çorabı geçirerek sen zaten bunu fazlasıyla hak ettin. Bugünkü geldiğin durumu. Hani ben seviyeme döndüm demiştin. Al senin seviyen işte. Sen bu kadar seviyesiz bir adamsın. Hadi sana güle güle. Bugün inşallah iki temsilcimiz Fenerbahçe ve Samsunspor galibiyetle sahadan ayrılırlar. Ülke puanını yükseltiriz. Bu hafta 9 puanla ülkemize temsilcilerimiz geri döner. Hadi bakalım inşallah. Eğer yorumlarımı beğenirseniz bir aboneliğinizi alırım. Çok fazla kişiye ulaşmak istiyorum. Teşekkürler. Sağ olun, var olun.